Ey can, olgunlaşmak, ermek istersen, çal nefsini yere, çul paspas eyle. Erenler cemine girmek istersen, al bir kara taşı, ful elmas eyle. Menfaat narında yakma özünü, doyuran olmamış nefsin gözünü. Gönül kıracaksa deme sözünü, kul kusur işlerse bil örtbas eyle. Meyletme harama, olsa ballı göl, varını muhtaçla yoksul ile böl. Kimse size deme ister isen öl, hal ehliyle kendin gel kıyas eyle. Eğriltme yüzünü garibanlara, hemen yardıma koş düşmüşse dara. Sevap ve iyilik götürür yare, yol yare varınca gül heves eyle.